Cam-ı Cem. İçine bakıldığı zaman dünyada olup biten her şeyin görüldüğüne inanılan câm-ı Cem, İran ve Türk edebiyatlarında, dünyayı süsleyen kadeh, dünyayı gösteren kadeh, dünyayı gören kadeh, dünyayı gösteren kadeh adlarıyla da anılır. Daha çok efsanevi İran hükümdarı Cemşid'e atfedilen Cam-ı Cem'in kimin tarafından icat edildiği kesin olarak belli değildir. Cemşid'den İran Milli Destanı Şehname'de genişçe söz edildiği halde onun böyle bir kadehi bulunduğuna dair herhangi bir bilgiye rastlanmamaktadır. Öte yandan aynı eserde Keyhüsrev'den bahsedilirken onun bu nitelikleri taşıyan bir kadehi olduğu ve bu kadehin kullanıldığı olay hakkında bilgi verilmektedir. Şehname'ye göre İran'ın ünlü pehlivanlarından Giv'in oğlu Bijen, Efrasiyab tarafından yakalanıp bir kuyuya atılmış, oğlunun hasretiyle yanıp tutuşan babası onu aramaktan ümidini kestiği sırada Keyhüsrev kadehine bakarak Bijen'in bir kuyu içinde bulunduğunu Giv'e haber vermiş, Rüstem de gidip onu kurtarmıştır. Şarabın CEMŞİD döneminde icat edilmesi ve bu yüzyıldan itibaren Cemşid'in Süleyman peygamberle karıştırılması bu kadehin Cemşid'e mal edilmesine sebep olmuş, devlere ve cinlere hakim olmak, havada seyahat etmek gibi olağanüstü olaylar her ikisinin de ortak özellikleri olarak görülmüştür. İran destanlarında başta CEMŞİD olmak üzere Keyhüsrev'in de başşehri sayılan ve harabeleri günümüze kadar gelen Taht-ı CEMŞİD, aynı zamanda Hazret Süleyman'ın da başşehri sayılmıştır. CEMŞİD ve Keyhüsrev rivayetini bağdaştırmak için kadehin CEMŞİD tarafından bulunduğu, Keyhüsrev'in de içine bir takım şekiller yaparak onu sihirli bir hale getirdiği ileri sürülmüştür. Cam-ı Cem'de muhtemelen 7 yatay çizgi bulundu, kadehin dudağın değdiği kısmına yakın olan ilk çizgiye, eziyet çizgisi, dendiği, bu çizgiye kadar içilen şarabın insanı yere yıktığı söylenir. Kaynaklarda Cam-ı Cem'in âyîne-i İskender'le aynı olduğuna dair bilgilere de rastlanır. Bu görüş, her ikisinde de uzakta olanları gösterebilme niteliği bulunmasının bir sonucu olarak ortaya çıkmış olmalıdır. Edebi bir metinde cam, cem yüzük ve rüzgar sözleriyle birlikte geçiyorsa Hazret Süleyman'la, Sed ve Ab, hayat tabirleriyle birlikte ise İskender'le, bunların dışında kullanılıyorsa CEMŞİD veya Keyhüsrev'le ilgilidir. Cam-ı Cem tasavvuf metinlerinde, her türlü kötülükten arınmış tertemiz gönül ve ruh anlamında kullanılmıştır. Sufiler Cam-ı Cem'i bazen Hazret Süleyman'la, bazen Attar'da olduğu gibi Hızır ve Ab Hızır'la ilgili gösterirler. Video umarım faydalı olmuştur. Abone olup destekleyebilir ve bizi bu tarz videoların devamı için teşvik etmiş olursunuz.